Müge Anlı'da günlerdir işlenen Hamdi Kılıç olayında şok gelişme. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yaklaşık 1,5 aydır kendisinden haber alınamayan 70 yaşındaki Hamdi Kılıç'ın arsalarının da satıldığı ortaya çıkmıştı. Hamdi Kılıç'ın Sakine Hanım'ın hayatına girmeden önce banka hesabında yüklü bir miktarda parası olduğu fakat Sakine Hanım'la yaşamaya başladıktan sonra hesabında hiç parası olmadığı, hatta evinin bile elektrik faturasını ödeyemediği ortaya çıktı. Bugün Müge Anlı'da aynı Kerem Durur olayı gibi şaşkınlığımızı gizleyemediğimiz bir olay daha meydana geldi. Müge Anlı ve ekibi Hamdi Kılıç'ın kızı Seher Tetik ile Hamdi Kılıç ve Sakine Hanım'ın birlikte yaşadıkları eve gittiler. Seher Kılıç evde iddia edilen güç arttırıcı hapı aramaya başladılar ve evde Sakine Hanım'ın Hamdi Bey'e verdiği iddia edilen güç arttırıcı olduğu söylenen ilaçları buldular ve Hamdi Kılıç'ın kızı babam bu ilaçları asla kullanmazdı dedi. Yani büyük bir ihtimal Sakine Hanım Hamdi Bey'e bu ilaçları belki ağrı kesici veya rahatsızlığı varsa ona istinaden vermiş olabilir. Bütün şüpheler Sakine Hanım'ı gösterirken
Buradan gömdü, buradan gitti. Buradan gömdü, buradan gitti.
geçen günde ağzından kaçırdığı gömdüğümüzde kelimesi her şeyi ortaya çıkarıyor gibi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Konunun her zaman takibinde olacağım. Videomuzun burada sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.